Kardeş arabanın içi bu şekilde. Bakabilirsin. Kol dayama var. Bardaklık var orada. İyi kötü teyip var. Döşemler de bu şekilde. 4 cam otomatik. İçi gümüş gri. Direkler sağlam. Buraya baktığımız zaman burada da aynı. Orijinal bak sarı şey var ya, o duruyor. Bak burada da var aynı orijinal sarı şeyi. Hani video nasıl çıkıyor bilmiyorum ama araba bu şekilde. <coughs> Evet. Çamurluk değişmiş kardeş. Çamurluğun burası orijinal. Tamam mı? Şurada bir boya çatlağı var. Amortisör bunda şey var. 4 tane coil var. Arabaya basık kullanmışlar. Amortisörün o takozun orasını vurduğu yer burası. Basık arabalarda çoğunda hepsinde burada çıkar. Bana da adam öyle dedi. Ama kulesi boyası orijinal. Boya bilene yok. Podya sacı temiz. Bir şurada işte hava filtresinin o altında var bir tane. O da çamurluk değiştiğinin orayı. Orasını öyle arkadaşlar düzeltmemiş. Orada ufak bir tane eziklik var. Paneli bu şekilde. Panelin etiketleri duruyor. Bak görüyorsun etiketleri. Ama boya atılmış, ince bir boya. Çünkü önden vurunca biliyorsun bunlar zayıf. Evet, şaseler temiz. Burada bir tane leke yok. Hep orijinal. Ne kulede ne podya dediklerinde. Çamurluğumuz orijinal. Kabutumuz değişmiş. Arabanın şöyle dıştan sana videosunu şöyle uzaktan çekeyim. Araba bu. Araba esası hafta sonları ben kullanıyorum. Hafta içi çocuklar ve hanım biniyor. Ben bilmiyorum. Ben sadece arabayı temizliğini yapıyorum. Başka yaptığım bir şey yok kardeş. Depoyu dolduruyorum, onlara veriyorum. Aracımız bu. Orijinal televizyonları duruyor. Ondan sonra burada aynı. Direkler tertemiz. Burada. Buraya geldiğimiz zaman da kardeş orijinal hava şeyi var Honda'nın. Burada boya kodu var. Burada bir etiket daha var. Kapının daha önce işte buradan bir işlem yapılmış. Çünkü araba 2001 model. Bak burada da orijinal etiketi duruyor. Görüyor musun arkadaşım? Burada da etiket duruyor. Ha, buradan bir kazası var, ufak tefek sürtme. Ama değişmemiş, düzeltmiş. Belki bu kapılar hani söktak olabilir. Çünkü usta bunu düzeltmek için kapıyı mecbur söküyor. Ama değişmemiş. Değişmiş olsaydı orada öyle işlem olmazdı. Adam yeni kapıyı alırdı.
Bunun kapının şu orta gergi var ya. Orta gergide ses yapıyor. O da 25-30 milyon lira. Zaten sağ arka kapıyı biz kullanmıyoruz. Sol arka kapıyı. Bak burada bir etiketleri daha duruyor kapının. Görüyorsun. İçi de bu şekilde. İç lambası yanıyor. Kitaplardaki lamba yanıyor. Dört cam otomatik. Merkezi kilit. Klimalı. Kliması çalışıyor. Çalışmasında bir sıkıntı yok kardeş. Arabamız bu şekilde. Arabamızda sadece airbag yok. Geri kalan hepsi dolu. Kol dayama dedikleri, bilmem ne dedikleri hepsi dolu. Güzel. Evet. Jant lastiğimiz bu. 195 55 15. Dişleri de iyi de dişleri nasıl göstereceğim? Dişleri bayağı var. Bir de bagajı açayım. Bagaja bakacağım. Dur bir de ön tekerleğin dişlerine baktıracağım arkadaşlar. Evet. Ön tekerleğin dişine bakabilirsin gördüysen. Götürür daha. Bir sene daha götürür jant lastik. Temiz yani. Önde karlık var işte. Amerikan park lambası var. Uzun kısa xenon ampul var. 4 tane coil amortisör var bunda. İster yükselt ister alçak gez. LED stopumuz var. Bagajda spoiler var. Bagajımız geniş. Tüpü solda. Hissetmesi var kardeş arabanın. Yedek paspasları var. Ondan sonra arabanın kendi orijinal spor helezon yayları var. Görüyorsun. Gücü anahtarı, kirkosu. Ben bu aracı bu şekilde aldım kardeş. Satarken da bu şekilde satarım. Arabadan bir tane çöp almam. Derler ya eşek semeriyle satılır diye. Eşek aynen semeriyle satılır kardeş. Aynen olayımız bu. Şimdi şanzıman dedin. Şanzımana geçeceğiz. Arabanın şu an motoru buz gibi. Motor buz gibi kardeş. Bak suya bak. Gördün mü? Sıcak arabanın motor suyunu açamazsın. Patlar bak. Motor soğuk. Bak motor soğuk kardeş. Gördün mü? Yağı değiştirdiydim. Tarihler de belli. Görüyorsun. Yağ görülüyor mu? Evet. Yağ noktanın orada kardeş. Bak noktanın orada. Arabanın yağını değiştireli nereden baksan 1-2 ay olmuştur. 1-2 ayın içinde yağ yakmış olsa bu araba yağ eksiltirdi. Bagaj tabutu kapatak.
Şu şekilde. Şarjım da çok az kardeş de. Şimdi arabaya biniyorum. <clears throat> Şarja bir takayım da. Evet kardeş. Aha şanzıman. Arabayı çalıştırdık. El freni indirdik. Senin istediğin şey şu mu? Şu an parktan geriye taktım. Bak N'ye aldım? D'ye aldım. Ondan sonra gidiyoruz. Sesi dinleyebilirsin kardeş. Şu an attı, vites attı. Evet. Bak kardeş, viteslere bak. Bak şu an gidiyor. Vites attı. İstediğin yokuşta dur. Şanzımanda geri kaçırma yok. İstediğin dik rampada dur kardeş. Kaçırma yok, bilgin olsun. Şanzımanım o kadar temiz. Arabada klima var bak, AC'yi gördün. Arabada tek eksik airbag yok. Yani güvenlik paket diyorlar. Bu güvenlik paket değil. Geri kalanı full. Klimasından da şeyine kadar var. <coughs> Şu an bak R'yi aldım. Bak D'yi alıyorum. Bak. Ses var mı? Şu an motor soğuk kardeş. Bak görüyorsun. Motor da soğuk. Şanzıman yağı da soğuk. Çalıştırıp bekletmedim bak. Marşa bastım, hemen çıktım yola. Yine de gelince sen de bakarsın. Şanzımanın geçiş yerine sıkıntı var mı yok mu? Ona göre görürsün. Kardeş, şanzımandan yana korkma. Bak kül tablamızda lambasına kadar yanıyor. Bak lambaya kadar yanıyor. Kaliferimiz, klimamız çalışıyor.
Çalışıyor kardeş. Saat çalışıyor. Şu an buz gibi üflüyor. Soracağın sorular varsa. Ha kardeş, şu düğme, pardon, şu sağ ön düğme, cam düğmesi buradan çalışmıyor. Ama sağ kapının oradan düğmesi cam çalışıyor, bilgin olsun. Ha, burayı söküp dosyaya göstermedim ben. Tamam mı? Buradan dördü çalışıyor. Hepsi çalışıyor. Anladım ama şu çalışmıyor. Sadece o sağ kapıdan kendisi çalışıyor. Soracağın soru varsa söyle kardeşim. Yine mesaj atarım ben size. İyi günler dilerim.